Sosyal mesafeyi ayarlayın. Sosyal mesafeyi.
Tarih 11 Mart 2020, günlerden çarşamba.
Saygıdeğer basın mensupları.
Üzücü ama korkutucu olmayan bir haberim var dedi. Türkiye'deki
ilk vaka görüldü.
Kolonyayı tavsiye ediyor bilim kurulu.
Vatandaş kolonyaya hücum etti.
En arkada metreler sonra.
Müjdeli haber geldi. Kimse kolonyasız kalmayacak.
Öleceğiz. Hava güzel, duruyoruz işte.
Ya virüs yayılır, mercimek bulgur kalmazsa paniğine kapılanlar ve arabalara atlayıp dev marketlere akın etti.
Markete gelenler özellikle bakliyat ve sıvı yağlara rağbet gösteriyor. Raflar sürekli boşalıyor tabii, market çalışanları da boşalan yerlere anında yeni yağları diziyor.
Pirinç, patates.
Bir hafta tatil edilecek. 23 Mart tarihi itibariyle de uzaktan eğitim yöntemiyle internetten ve televizyon kanallarından.
Ay korona korona nereden geldin başıma?
Ben olaya bak.
Bu virüsü içeceğim arkadaşlar.
Yeni tip koronavirüsün yayılma tehlikesi ortadan kalkıncaya kadar cuma namazı başta olmak üzere cami ve mescitlerde cemaatle namaza ara verilmesi gerekli hale gelmiştir.
Olmaz. Dinimizde öyle bir şey yok. Öyle bir virüs camide mi olacak?
Bu gece saat 24 itibariyle bakın nereler kapanacak. Sinema, gösteri merkezleri, konser, tiyatro salonları, bununla beraber nişan, düğün salonları varsa hepsi ertelenecek çünkü kapanacak. Çalgılı müzikli lokanta, kafe, gazino, alkol alınabilen mekanlar, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile salonu, nargile kafeler. Yine bununla beraber internet salonları, her türlü oyun oynanan, oyun oynama imkanı bulunan salonlar, her türlü kapalı çocuk oyun alanları, AVM'ler, lokanta içerisindeki alanlar, çay bahçeleri, dernek lokalleri, lunapark, yüzme havuzu, hamam, sauna, kaplıca, masaj salonu ve bu gece saat 24 itibariyle kapanacak. Yarın itibariyle spor merkezleri de çalışmalarına ara verdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni tedbirleri açıkladı.
18 Mart tarihindeki toplantımızın ardından 100 milyar liralık ekonomik destek programını milletimizle paylaştık.
Şimdi 100 milyar yaklaşık Türkiye milli gelirinin %2'si. Bu zaten tek başına yetersiz ama zaten paket 100 milyar da değil.
240 milyar Türk lirası.
Bunun kırılımına baktığınızda 12 milyarı emeklilere olan ikramiyenin erkene alınması, yine 12 milyar hala mevcut olan sosyal sigorta primlerinin maddelerden biri haline getirilmesi. Dolayısıyla buradaki gerçekten ekonomiye can suyu olacak nakdi yardımların ve gayri nakdi yardımların bu söylenen 100 milyarın ancak dörtte birinden daha az olduğu ortada.
6 ay sonra yıllık %7,5 faizle artı %0,75 dosya masrafıyla kim ödeyecek bu kredi? Kim ödeyecek bu krediyi?
2020 yılının ilk ayları itibariyle başlayan ve tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen pandemi sürecinin
Sattınız son 15 dakika.
Futbol topu.
Esnaf gebermek istiyorum canıma yetti dedi.
Küçük bir kredi desteği verildiği söylentisi olmuş olsa da ben bunu alamadım.
Türkiye'nin kriz içinde kriz yaşadığını söyleyen
bir kişinin eline iş ve aş yazıp kendini asarak intihar ettiği.
Siftaha hasret kaldık. Yani bir parça satmak için mücadele veriyoruz.
Ödeyemiyoruz şu an mesela. Dükkanın kirasını ödeyemiyoruz.
Elimizden tutulmuyor. Kaynak da ayrılmıyor. Bir şey yapılamadığı için maalesef gelecek için umut gör.
%70 daha düşük bir fiyata satmaya çalışıyorum ve alıcı hiç kimseyi bulamıyorum.
Biraz bana abartılı geldi.
Bizde de aynı şekilde yine yani bizim işlerimiz de yani yarı yarıdan düşüş sağlandı. Bayağı bir sıkıntılarımız var.
Kendini asarak intihar etti.
Biraz bana abartılı geldi.
Dışımızda işler yapmaya başladık. Mesela ne gibi? İşte mesela biz normalde damat satıyoruz ama çocuklar için böyle bir kaban satıyoruz, mont satıyoruz ki sadece günlük yeme içme paramız çıksın.
En az 2000 kişiyle konuştuk. Ben bir kişiden bize bu konuda bir destek geliyor duymadım. Bu nasıl bir destek paketi? Kimler yararlanıyor? Nasıl yararlanıyor?
Her yaşadığınız, her nefes aldığınız gün borcunuza bir kuruş daha ekleniyor gibi bir şey oldu.
Buzdolabı satışlarına bakıyoruz. 2 milyon 486 bin adet buzdolabı satışı var. Yani Türkiye bir tırmanışta. Ama bizim bu tırmanışımızı görmek istemeyen, gözü olup da görmeyenler var. Yani Türkiye adeta bir uçuşun içerisinde. Bakın nereden nereye?